Merhabalar çocuklar. Bugün iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında sekizinci sınıflar için paylaşılmış olan L G S örnek sorularını sizinle çözeceğiz. Bu sorular Ekim ayının örnek soruları çocuklar. Bir önceki çektiğimiz videoda iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılının örnek sorularını paylaşmıştık. Peki birinci soruyla başlayalım. Yapılan bu etkinlikle ilgili ifadelerden hangisi kanıtlanabilir? Bakalım, yukarıda bir düzenek kurulmuş. El feneri yardımıyla K, L ve M noktalarına bir, e, tel levha gerilmiş ve bu, bu levha aşağıya doğru eğdirilmiş. Yani güneş ışınlarının geliş açılarını anlatan bir durum çizilmiş. Defterde aydınlanan alan sayısı K'da otuz beşmiş, L'de altmış üç olmuş, M'de doksan bir olmuş. O zaman güneş ışınları dik geldiğinde aydınlanma alanları daha dar, güneş ışınları eğik geldiğinde aydınlanma alanları daha geniş oluyor. Peki güneş ışınlarının dünyaya geliş açıları ile ilgili yapılan etkinlikte güneş el feneri, dünya ise defter temsil edilmiştir. Peki baktığımızda temsilleri burada bizlere söyledi. Bu defterde ışık kaynağı arasındaki mesafe değişmeden, masanın bağlantısı kesilmeden masa yüzeyi ile arasında olan açı değeri K, L, M pozisyonunda getirilmiş. Açı her değiştiğinde defterin aydınlanan karelerini sayarak aşağıdaki tabloya kaydedilmiştir diyor. Peki şimdi kanıtlanabilir olanlara bakalım. Işınların geliş açıları değişmesi güneşi, güneşin değil dünyanın hareketinin sonucudur. Bakıyoruz, dünyanın eksen eğikliği nedeniyle hareket etmesi kuzey ve güney yarımkürelerde aydınlanmanın farklı değerlerde olmasını sağlar. Bu da güneş ışınlarının geliş açılarını değiştirir. Güneş ışınlarının geliş açıları değiştiği için aydınlanma bölgeleri değişir. yirmi bir Haziran tarihinde kuzey yarımkürede bulunan Yengeç dönencesine baktığımızda dar bir alan aydınlanırken yirmi bir Haziran tarihinde Oğlak dönencesinde daha geniş bir alan aydınlanır. Tam tersi bir durumda yirmi bir Aralık tarihinde Oğlak dönencesi üzerinde dar bir alan aydınlanırken yirmi bir Aralık tarihinde Yengeç dönencesinde daha geniş bir alan aydınlanmaktadır. Bu dünyanın güneş etrafındaki yaptığı hareket sonucunda oluşur. Yani eksen eğikliği kaynaklıdır. Peki ikinci maddeye bakalım. Aydınlanma alanı güneş ışınlarının geliş açılarına göre değişir. Evet, plaka bakıldığında, eğdirildiğinde, yani defterin karesi eğdirildiğinde bu defterde sahip olan aydınlanma alanlarının arttığını görüyoruz. O zaman eksen eğikliğinden kaynaklı olarak burada güneş ışınlarının geliş açıları aydınlanma bölgelerini değiştirir. K'da tam dik açıyla geldiği için otuz beş, L'de altmış üç, M'de ise doksan bir şeklinde ifade edilmiştir. Peki üçüncü maddeye baktığımızda güneş ışınlarının geliş açısı birim yüzeye düşen sıcaklığı değiştirir. Ama biz burada yukarıdaki etkinlikte sıcaklıkla ilgili bir yorum yapamayız. Biz sadece aydınlanma alanlarını kaydettiğimiz için yalnızca yorum yapacağımız alan aydınlanma alanlarıyla ilgili olabilir. Sıcaklık değerleri hakkında herhangi bir şekilde yorum yapamam. Bu yüzden cevabım bir ve iki B şıkkı olur çocuklar. Bir sonraki soruya geçelim.
Evet çocuklar, ikinci sorudayız. Buna göre ifadelerden verilen bilgi, e, verilen bilgiye örnektir demiş. Yukarıdaki verilen bilgiye örnek arıyoruz bizler. Peki yukarıdaki cümleyi okuyalım. Eksen eğikliğinden dolayı dünya farklı bölgelerinde birim yüzeye gelen ışık miktarları değişir. Yani dünyanın belirli konumlarına yüksek miktarla ışık enerjisi gelirken belli miktarlarına daha düşük düzeyde ışık enerjisi de gelir. Birim yüzeye gelen ışık miktarı çok olduğunda sıcaklıklar fazla, az olduğunda sıcaklıklar düşüktür. Yani birim yüzeye etki eden enerji miktarına bakmış. Eğer güneş ışınları dik bir şekilde birim yüzeye düşüyorsa ısı ve sıcaklık değerleri daha yüksek. Eğer güneş ışınları birim yüzeye eğik açılarla geliyorsa ısı ve enerji birimleri daha düşük olarak geçmektedir. Peki şimdi buna örnek cümleler arayacağım ben aşağıda. Birinci numara, bir evin salonunda sa e, sahal, sabahleyin güneş ışığı doğrudan aldığından sıcak olurken öğleden sonra sıcaklığı düşmektedir. Şimdi baktığımızda güneş ışığını doğrudan aldığı için dik açılarla aldığı şeklinde kabul edilebilir. Bu nedenden dolayı doğrudan güneş ışığını aldığında ısı ve enerji birikimi arttığı için gölge, e, gölge diyorum, kusura bakmayın yanlış söyledim. Güneş ışınları dik açılarla geldiği için bölgede ısı ve sıcaklık birikimleri fazladır. Bu nedenden dolayı örnek olarak verilebilir. İkinciye bakalım. Yanan bir şöminenin karşısında oturan kişi sıcaktan rahatsız olurken şöminenin köşesinde oturan kişinin rahatlan, rahatsız olmamasıdır. Rahat bir şekilde oturabilmesidir. O zaman baktığımızda tam karşıda oturan bir kişi oradaki şöminedeki ışık ışınları, sıcaklık değeri tam açılarla, dik açılarla geldiği için onu rahatsız eder ve bu bölgede sıcaklık ve ısı birikiminin fazla olduğunu gösterir. Ancak eğik ışınlarla, eğik açılarla gelen sıcaklık değerlerinde herhangi bir şekilde rahatsızlık yaşanmadığı görülür. Bu nedenle iki numarada örnek verilebilir. üç numaraya baktığımızda bir masa lambasıyla aydınlanmış masada lambanın altında duran kalem bu masanın kenarlarında duran kalemlerden daha sıcak olur. Yani dik açılarla geldiği için lambanın ışığı tam altında duran daha fazla ısı ve enerji birikimine sahip olur. Ancak yanlarda bulunan kalemler ise daha az ısı ve enerji birikimine sebep olur. Bunun nedeni güneş ışınlarının ortadaki kaleme dik, yandaki kalemlere ise eğik gelmesidir. Yani üç cümlede yukarıdaki açıklamaya örnek olarak verilebilir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktı. Peki sonraki soruya geçelim. Peki üçüncü soruya baktığımızda verilen grafiğe göre K, L, M şehirleri ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz? O zaman burada yukarıda üç tane şehir vermiş K, L, M diye. Şimdi yukarıya bakalım, birim yüzeye düşen enerji miktarı. Birim yüzeye düşen enerji miktarının aylara dağılımını grafik olarak bana vermiş. Peki grafiğe baktığımızda K, L ve M, K'nın düz bir çizgi olarak devam ettiğini, L'nin kesikli, M'nin ise iki çubuk kesikli olarak devam ettiğini görüyorum.
K, L, M şehirleri Oğlak dönencesi, Yengeç dönencesi ve ekvator üzerinde bulunmaktadır. Aşağıdaki bu şehirlerin yıl içerisinde yıl boyunca birim yüzeye aynı saatte düşen güneş enerjisi miktarları grafikle gösterilmiştir. Peki grafikle gösterilmişse şimdi bakalım. Biz ilk önce kuzey yarımkürede yer alıyoruz. Kuzey yarımküre ile başlayalım. Kuzey yarımküreye baktığımızda güneş ışınlarının dik açıyla gelip ısı ve enerji birikiminin en fazla olduğu tarih Haziran, Temmuz, Ağustos tarihidir. Bunun nedeni biz bu tarihlerde yaz mevsimini yaşamamız. Bu nedenden dolayı K'ya baktığımızda kuzey yarımkürede olduğunu görebiliyorum. L, şe- L şehrine baktığımızda L şehrinde sıcaklık değerleri neredeyse yıl boyunca aynı olarak kalmış. Bu yüzden ben L şehri için şu yorumu yapabilirim. L şehri ekvator bölgesi üzerinde yer alır. M şehrine baktığımda ise Ocak ve Aralık aylarında en yüksek sıcaklık değerlerini yaşıyor. Peki Ocak ve Aralık aylarında güneş ışınları Oğlak dönencesine dik açıyla geldiği için M bölgesi içinde şunu söyleyebilirim. Oğlak dönencesi üzerinde güney yarımkürede yer alır. Peki şimdi bakalım. Yıl içerisinde en uzun gece K şehrinde yaşanmıştır. Yıl içinde en uzun gece K şehrinde yaşanır. Peki hangi tarihte K şehrinde yaşıyorum? K şehri kuzey yarımküredeydi. Kuzey yarımküre için en uzun gece yirmi bir Aralık tarihinde yaşanıyor. Ama baktığımızda ben K şehri için en uzun gecenin hangi tarihte verildiğini bilmezsem, en uzun gecenin hangi tarihte yaşanacağını söylemezse bana bu şık yanlış olur. Bu yüzden A şıkkına ulaşamam. Peki K ve M şehirlerinde yıl boyunca gölge boyları değişimi birbirinin tam tersidir. K ve M şehirlerine baktığımda biri kuzey yarımkürede, diğeri güney yarımkürede. Gölge boyu değişimlerini yıl boyunca incelersek o zaman biz burada tam tersi bir grafik oluşturduklarını söyleyebilirim. K ve M şehirleri gölge boyu bakımından birbirine terstir. K şehrinde en kısa gölge boyu Haziran tarihinde oluşurken M şehrinde en kısa gölge boyu Aralık tarihinde oluşmaktadır. Bu nedenden dolayı herhangi bir şekilde burada ben B şıkkına yanlış diyemem. Yani bu şık doğru olarak kabul edilir. C'ye baktığımızda güneş ışınları L şehrine yıl boyunca dik ve dike yakın açılarla ulaşır. L şehri için ekvator bölgesinde yer alır dedim. Bu yüzden evet baktığımızda yıl boyunca güneş ışınlarını dik ve dike yakın açılarla alır. Ekvator bölgesinin genel özelliğiydi. D şıkkına bakalım. M şehri yirmi bir Aralık'ta güneş ışınlarını dik açıyla alır. M şehrine baktığımızda Oğlak dönencesi üzerinde olduğunu söyledik. Aralık tarihinde tam olarak güneş ışınlarını dik açıyla alır. Bu yüzden D şıkkı da doğrudur. Ancak A şıkkı için en uzun gecenin yaşandığı tarih hakkında ben kesin bir yorum yapamam. Çünkü bana herhangi bir şekilde burada sadece sıcaklık değerlerini vermiş. Sıcaklık değerlerine bağlı olarak yaz ve kış yorumunu yapabilirim. Ama en uzun gecenin, en kısa gündüzün ne zaman yaşandığı hakkında tarih vermediği sürece herhangi bir yorum yapamam çocuklar. Bu yüzden A şıkkı ulaşılamaz şıkkımız olarak geçiyor.
Evet çocuklar, dördüncü soruda kalmıştık. Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Buna göre öğrenciler aşağıdaki verilen önerilerden hangisini yaparsa ilgili konudaki hatayı ortadan kaldırmış olur diyor. Hata ile ilgili kaldırma işlemi yapacak. Bu noktada şıklardan benim hatalı olanı, daha doğrusu düzeltme içereni doğru olarak kabul etmem gerekiyor. Bir öğrenci dünyanın güneş etrafında dolanmasına ait görseli incelemiş ve bazı hatalar bulmuştur. Peki biz görseli incelediğimizde bir de hata yok, ikide de hata yok. üç numarada eksen eğikliğinin yönünü tersine çizmesi lazım. Yani kuzey yarımküreye güneş ışınlarının daha eğik açılarla, güney yarımküreye ise daha dik açılarla gelmesi lazım. dört numarada da eksen eğikliğini yine de belirtmesi lazım. Peki A şıkkına baktığımızda bir numaralı konumda dünya güneşe en uzak olduğu için güneş ışınları güney yarımküreye dik çekecek şekilde çizilmelidir. Hayır, güney yarımküreye eğik bir şekilde çizilmelidir. Bu madde yanlış olduğu için biz düzeltme formülü olarak kabul edemeyiz. iki numaralı konumda dünya ekinoks tarihinde olduğu için eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkacak şekilde çizilmelidir. Hayır, ne olursa olsun eksen eğikliği belirtilmelidir. Şekiller üzerinde belirtilerek çizilir. Bu yüzden eksen eğikliğinin etkisini ortadan kaldırarak çizemez. B şıkkı da yanlış, düzeltme olarak kullanılamaz. C şıkkına baktığımızda üç numaralı konumda dünya güneşe en yakın olduğu için güneş ışınları kuzey yarımküreye daha eğik gelecek şekilde çizilmelidir. Yani eksen eğikliğinin yönü değiştirilmelidir diyor. Evet çocuklar, üç numaralı konumda eksen eğikliğinin yönü değiştirilmesinden dolayı C şıkkı hatalı olur. D şıkkına bakıyorum. dört numaralı konumda dünyanın ekinoks tarihinde olduğu için şeklin yeniden çizilmesine gerek yoktur. Hayır, dört numaralı konumda da şekil yeniden eksen eğikliğinin olduğu yönde çizilmelidir. Bu yüzden buradaki de hatalı bir ifade olduğu için bu da düzeltme olarak kullanılamaz. Yalnızca düzeltme için C şıkkı kullanılabilir. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Peki bir sonraki soruya geçelim. Peki beşinci sorudayız çocuklar. Verilen bilgilere göre şehirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Güneş ışınlarının geliş açılarına bağlı olarak dünyada gece gündüz süreleri farklılaşmaktadır. Aşağıdaki yarım küreler, e, farklı yarım kürelerde olduğu bilinen P ve S şehirlerinin gece ve gündüz süreleri karşılaştırılması verilmiştir. Peki şimdi bakıyorum. yirmi iki Eylül tarihi bir sonraki yirmi üç Eylül tarihine tekamül ediyor. yirmi iki Eylül tarihinde gece ve gündüz süresi birbirine eşit değil. yirmi üç Eylül tarihinde gece ve gündüz süresi birbirine eşit. yirmi üç Eylül tarihine kadar gündüzlerin uzun olduğu yer baktığımızda kuzey yarımküredir çocuklar. Bu yüzden P şehri kuzey yarımkürededir. Kuzey yarımkürede olduğu için ben bunu farklı bir renk olan kırmızıyla göstereyim. Peki kırmızıyla gösterdik. Peki yirmi iki Mart tarihinde gece süresi daha uzun. Gece süresi daha uzunsa baktığımızda yirmi iki Mart tarihi yirmi bir Mart tarihinde gece gündüz eşitliği yaşandı. Gündüz süresinin uzun uzamaya başladığı kuzey yarımküre. Peki gece süresinin daha uzun olduğu yer ise güney yarımküre. Bu yüzden S şehri güney yarımkürede yer almaktadır. Güney yarımkürede olduğu için S şehrinde sarı renkte ifade ettim. Peki bakalım. P kuzey yarımkürede, S ise güney yarımkürede.
yirmi bir e, S şehri yirmi bir Aralık tarihi itibariyle birim yüzeye düşen enerji miktarı artar. S şehrine baktığımızda Güney yarımküredeydi. yirmi bir Aralık itibariyle birim yüzeye düşen enerji miktarı artar. Yanlış bir ifadedir. Çünkü baktığımızda birim yüzeye düşen enerji miktarı yirmi bir Aralık'ta en fazla olduğu için artık birim yüzeye düşen enerji miktarı azalmalıdır. S şehri güney yarımkürededir. Güney yarımkürede olduğu için en yüksek sıcaklık değerlerini, en yüksek enerji düzeyini yirmi bir Aralık'ta yaşar. yirmi bir Aralık'tan itibaren enerji düzeyinde düşüş meydana gelir. Çünkü güneş ışınları artık dik açıyla değil, yavaş yavaş eğik açılarla gelmeye başlar. Bu yüzden A şıkkı yanlış. B şıkkına bakalım. S şehri yirmi bir Haziran tarihinden itibaren gündüzler uzamaya başlar. S şehrinde bakıyorum, Güney yarımkürede yer alıyordu. S şehri yirmi bir Haziran'dan itibaren gündüzleri uzamaya mı başlar? Evet, uzamaya başlar. Çünkü S şehri güney yarımkürede olduğu için yirmi bir Haziran tarihinde en uzun geceyi yaşamıştır. Artık S şehrinin daha uzun bir gece yaşayamayacağı için yirmi bir Haziran'dan sonra artık gündüzlerinin uzaması gerekir. Şöyle düşünelim. yirmi bir Haziran bizde, yani kuzey yarımkürede baktığımızda en uzun gündüz. Ama güney yarımküreye baktığımızda en uzun gece. O zaman S şehri güney yarımkürede ise en uzun geceyi yaşadıktan sonra artık gündüz sürelerinin uzaması gerekir. Bu noktada B şıkkı doğru olarak kabul edilir. Peki C şıkkına bakalım. P şehrinin yirmi bir Aralık tarihinden itibaren geceler uzamaya başlar. P şehrinde yirmi bir Aralık'ta baktığımızda P şehri kuzey yarımküredeydi. yirmi bir Aralık en uzun gecenin yaşandığı tarih. En uzun gece yaşanıyorsa artık geceler daha fazla uzayamaz. P şehrinde artık yirmi bir Aralık'tan sonra gündüzlerin uzaması gerek. Bu yüzden C şıkkı da yanlış. Peki D şıkkına bakalım. P şehrinde yirmi bir Haziran'da P şehrinde yirmi bir Haziran'da öğleyin güneş ışınlarının geliş açısı, P şehri kuzey yarımkürede, evet, güneş ışınlarının geliş açısı S şehrinden daha küçüktür. Hayır, yanlış. P şehri kuzey yarımkürede olduğu için güneş ışınlarının geliş açısı daha dik, daha büyüktür. S şehrinde ise daha küçüktür. Bu nedenle ters bir ifade. Tam tersi kullandığı için yanlış oluyor. Yani doğru şıkkımız B şıkkı olacaktı. Peki sonraki soruya geçelim. Altıncı sorudayız çocuklar. Baktığımızda bir sıcaklık grafiği verilmiş. Yan tarafta da hava olayları ile ilgili ifadeler yer almış. Farklı hava olaylarının yaşandığını ve günlük olarak sıcaklık değerlerinin farklılaştığını görüyorum. O zaman soruyu yorumlamak gerekirse şimdi tabloya bakalım. Verilen hareketle iklim ve hava olaylarının özelliklerinden hangisi ortaktır diye soruyor. Yani iklim ve hava olaylarının ortak özelliği. Aşağıda bir şehire ait olan son otuz yıl içerisinde en düşük ve en yüksek sıcaklık ortalamaları göstermek için grafik ve hava durumu değişimleri gösterilmiştir. Yani baktığımızda grafik ve hava durumu ortalamaları veriliyor. Peki sıcaklık değerlerine baktığımda Temmuz ayı değerinde sıcaklık değerlerinin yüksek olduğunu görüyorum. Peki sıcaklık ortalamalarına baktığımızda ise tabloda hava durumu var. Sabah saatlerinde, öğle saatlerinde ve günlük gün içerisinde farklı hava olaylarının yaşandığını görüyorum.
Bakıyorum ortak olarak verilen şey sayısal değer içermeleri. Evet, baktığımızda sıcaklık değerleriyle ilgili sayısal grafikler ikisinde de var. Ortak özellik. Verilen kısa zamanda değişmesi. Kısa zamanda değişen hava olaylarıydı. Uzun zamanda değişen iklimdi. Bu yüzden ikinci maddeyi eledim. Uzun süreyi kapsayan, uzun süreyi kapsayan iklimdi. otuz yıllık bir süreç. Hava olayları ise günlük tahminlerde. Bu yüzden bunu da eledim. Sadece ortak olarak verilen şey grafiklerdeki sayısal değerlerdir. Bu yüzden cevap A şıkkı olarak geçmektedir. Peki sonraki soruya geçelim. Yedinci sorudayız. Yedinci sorudayken baktığımızda ilk önce soru kökünü okuyalım. Buna göre yirmi bir Haziran tarihinde hangi konumda çiftçinin sebzeleri güneşe, e, güneş yanığı oluşma olasılığı diğerlerinden daha fazladır? yirmi bir Haziran tarihinde güneş yanığı olma ihtimali diğerlerinden daha fazladır şeklinde sorulmuş. yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınları nereye dik açıyla geliyordu? Yengeç dönencesine. Peki yengeç dönencesine dik açıyla geliyorsa o zaman güneş ışınlarının en fazla dik geldiği yerde güneş yanığı oluşma ihtimali daha fazladır. Çünkü ısı ve sıcaklık değerleri çok daha yüksektir. Peki yukarıdaki metni de okuyalım yine hataya düşmemek için. Birim alana düşen ışık miktarı yoğunluğu, yoğunluğu denir. Işık yoğunluğu pek çok konuda olduğu gibi sebze yetiştiriciliğinde de çok büyük öneme sahip bir kavramdır. Işık yoğunluğu fazla olduğu sebzeler güneş yanıkları oluşturabilir. Peki o zaman baktığımızda yirmi bir Haziran tarihinde çiftçinin güneş yanığı olan bitkileri hangi konumda bulunur diyor. Bitkinin en fazla güneş yanığı olduğu kısım yirmi bir Haziran tarihinde iki numaralı kısımdır. iki numaralı kısma baktığımızda güneş ışınları dik açılarla geleceği için bu bölgelerde bitkiler güneş yanığı olma ihtimali daha fazladır. Bu yüzden cevap B şıkkı olacaktı çocuklar. Peki çocuklar, sekizinci soruyla devam ediyoruz. sekizinci soruya baktığımızda verilenlere göre K L M N günleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bir öğrenci bilim projesi için tasarladığı akıllı camı evlerin içerisine giren güneş ışığı kontrol etmek amacıyla kullanıyor. Güneş ışığının geliş açılarına göre saydamlığı değişen bu cam yaz mevsiminde ışık geçirgenliği azalırken kış mevsiminde ışık geçirgenliği artmaktadır. Grafik aşağıda verilmiştir diyor. Saydamlığa baktığımızda ışığın geçirgenliği anlamına gelir. Saydamlık azaldıkça ışık geçirgenliği azalır, saydamlık arttıkça ışık geçirgenliği artar. K'da orta seviyede bu ışık geçirgenliği, L'de maksimum ışık geçirgenliği, M'de orta seviyede, N'de ise az seviyede ışık geçirgenliği var. Peki şıklara göre baktığımızda A şıkkına bakalım. K kuzey yarımkürede otuz Haziran tarihi. otuz Haziran tarihinde baktığımızda kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Yaz mevsimi yaşandığı için Işık geçirgenliğinin en az olması gerekir. Bu nedenle K'yı ben burada kuzey yarımkürede ışık geçirgenliği orta seviyede olarak kabul edemem. Yani buradaki A şıkkı yanlış olur. B'ye baktığımızda L güney yarımkürede on sekiz Ekim. on sekiz Ekim güney yarımküre için baktığımızda ilkbahardır. L ilkbahar olduğuna göre ışık geçirgenliğinin orta seviyede olması lazım. Bu yüzden ben B şıkkında doğru olarak kabul edemem. Çünkü L'de ışık geçirgenliği en fazla. Peki M'ye bakıyorum. Kuzey yarımkürede on iki Mart. on iki Mart tarihine baktığımda kuzey yarımküre için kış mevsimi. Kuzey yarımküre için kış mevsimi ise o zaman ışık geçirgenliğinin fazla olması lazım. Ama M şehrinde ışık geçirgenliği orta bir değere sahip. M'de orta bir değere sahip olduğu için ben bunu kabul edemem. Peki D şıkkına bakalım. Güney yarımkürede beş Şubat. beş Şubat'ta güney yarımkürede kış mevsimi, yaz mevsimi yaşanır. beş Şubat'ta güney yarımkürede yaz mevsimi yaşandığı için ışık geçirgenliğinin en az olması lazım. Peki N'ye baktığımızda da ışık geçirgenliği en azdır. Bu nedenden dolayı benim doğru şıkkım D şıkkı olur. beş Şubat'ta güney yarımküre baktığımızda yaz mevsimini yaşadığı için ışık geçirgenliğinin en az olması lazım. N şehri de güney yarımkürede olduğu için ışık geçirgenliği en azdır. Peki sonraki sorumuza geçelim. dokuzuncu soruyla devam edelim çocuklar. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Kesinlikle doğru olan ifadeyi soruyor. İhtimalleri devre dışı bırakıyoruz. İhtimaller de yanlış kabul ediliyor çocuklar bu soru için. Bir canlıya ait kalıtsal bilgileri taşıyan D N A molekülü çevresel faktörler, kimyasal maddelerle hasar görebilir. Aşağıda farklı renkte boncukların her birinin farklı organik bazı temsil ettiği hasarlı bir D N A molekülü verilmiştir. Hasarın bir numaralı boncuktan kaynaklandığı bilinmektedir. Yani bir numaralı yapımıza baktığımızda bu hasarlıdır. Peki şimdi bakalım. D N A modelinde iki adet kırmızı boncuk bulunur. Baktığımızda eğer hasarlıysa iki adet kar-, kırmızı boncuk yerleştirebiliriz. Yani buraya da kırmızı boncuk yerleştirilebilir. Siyahın karşısında mavi olduğu için adenin ile timin, kırmızı ile yeşilin de guanin ile sitozin olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada baktığımızda kırmızı karşısına gelmiş olabilir ama yeşil de gelmiş olabilir. Yani baktığımızda buraya siyahın karşısına kırmızı veya yeşil gelebilir. Mavi de gelebilir ama hasarlı olduğunu bildiğim için benim buraya gelmesi gereken ya kırmızı olur ya yeşil olur. Bu yüzden kesinlikle iki adet kırmızı boncuk vardır diyemem. Yani bir ihtimaldir. Peki siyah boncuk guanin, e, bazıysa siyahı guanin aldı. Bir numaralı boncuk sitozindir. Eğer siyah guanin ise bir numaralı sitozin olursa o zaman hasar olmamış olur. Bir numaralı boncukta hasar olduğu biliniyor. O yüzden B şıkkı yanlıştı, eledim. C şıkkına bakalım.
F ile gösterilen bölüm timin nükleotidi ise F ile gösterilene baktığımızda timin ise iki numaralı boncuk adenindir. O zaman F ile gösterilen timin oluyorsa iki numaralı kısım kesinlikle adenin bazıdır. Çünkü baktığımızda F ile gösterilen kısımda herhangi bir hata olmadığı için buradaki timin olursa siyahımız baktığımızda otomatikmen karşıdaki adenin olur. Peki mavinin karşısında da siyah olduğunu bildiğimiz için iki numarada otomatikmen adenin bazı olur. Bu noktada C şıkkı doğru bir ifade olarak karşımıza çıkar. Peki kesinlikle doğru bir ifadedir. Çünkü F'i timin alırsanız siyah adenin olur. Mavi timin ise yine karşısına siyah adenin gelir. Çünkü ikide hiçbir hata yok. Kırmızı boncuk sitozini temsil ediyorsa tamam, adenin bazını siyah boncuk adenin bazını temsil eder. Bunu otomatikmen yorumlayamam çocuklar. Çünkü baktığımızda kırmızı boncuk guanin de olabilir. Bu nedenden dolayı ben hiçbir şekilde bu noktada yorum yapamam. Eğer buradaki guanin ise karşısındaki sitozin, sitozin yeşilse baktığımızda karşısındaki kırmızı guanin olabilir. Bu durumun tam tersi de kırmızı sitozin yeşil guanin olabilir veya siyah adenin mavi timin olabilir veya mavi timin siyah adenin olabilir. Yer değiştirebilir. Bunu kesinlikle ispatlayamam. Yani kesinliği olmadığı için D şıkkında kabul edemiyorum. Peki son sorumuz onuncu sorumuza geçelim. Peki modeli verilen D N A'nın kendine eşlemesiyle ilgili D N A'nın kendine eşlemesini göstermiş. Eşlemesiyle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Peki doğru olan ifadeyi soruyor bana. Aşağıda kağıt parçaları, yıldız, per, e, raptiyelerin oluşturduğu D N A modeli verilmiştir. Yıldızlar, raptiyeler ve baktığımızda kağıt parçaları var. Raptiyeler fosfatları, yıldızlar deoksiribozu, kağıt parçaları ise baktığımızda organik bazları simgeliyor. Peki yorum yapacak olursak eşleşme tamamlandığında raptiye sayısı ile kağıt sayısı arasındaki eşitlik bozulmaz. Evet, baktığımızda her zaman için organik bazların, deoksiribozun ve fosfatın sayısı birbirine eşittir. Bu noktada eşleme tamamlandığında hiçbir şekilde arada kağıt ve raptiyelerin sayısında, yıldızların sayısında bir değişim meydana gelmez. Çünkü bir nükleotidi oluşturmak için fosfat sayısı, deoksiriboz sayısı ve organik baz sayısının birbirine eşit olması gerekir. iki numara, bir zincirdeki kağıt parçası sayısı iki katına ihtiyaç duyulur. Evet, D N A zinciri kendine eşlediğinde bir zincirdekinin iki katı kadar kağıt miktarına ihtiyaç duyulur. Çünkü D N A zincirinin karşısında yeni zincirin oluşması gerekir. Bu noktada kağıt ihtiyacı iki katına çıkması gerekir. Doğru bir ifade olarak yer almıştır. Peki üçe bakıyordum. Var olan raptiyeler ve yıldızlar iki katına ihtiyaç duyulur. Var olan raptiye ve yıldızların iki katına mı ihtiyaç duyulur? Baktığımızda çocuklar var olan raptiye ve e, kağıt parçalarına iki katına ihtiyaç duyulmaz. Neden duyulmaz? Çünkü D N A kendini eşlerken baktığımızda buradaki kağıt parçaları, organik bazlar sitoplazmadan gelir. Sitoplazmadan geldiği için buradakinin iki katına ihtiyacımız yoktur. D N A zincirinin iki katına ihtiyaç duyduğumuz yer baktığımızda D N A'nın kendini eşlemesi sırasında oluşan yapıdır. Var olan raptiyeler baktığımızda bizim raptiyelerimiz fosfatları, yıldızlarımız ise baktığımızda deoksiribozları simgeliyordu. Zaten bunlar nükleotitin yapısında var olduğu için baktığımızda karşısına oluşan yeni iplikte de var olacağı için bizim sadece ihtiyaç duyduğumuz yapı nükleotitlerdir. Nükleotitlerimiz de aynı şekilde sitoplazmadan geçeceği için bizim bunların iki katına ihtiyacımız yoktur. Bu yüzden sorumuzun cevabı C şıkkı olarak ortaya çıkmaktadır. Yani bir ve ikinci maddeler doğrudur. Ancak baktığımızda yukarıdaki modelden, verilen modelden ben var olan raptiyelerin iki katına çıkması gerektiğini veya yıldızların iki katına çıkması gerektiğini söyleyemem, bulamam. Bu nedenden dolayı bir ve iki C şıkkı doğru cevabımızdı. Peki bu soruları çözerken düşündüğüm iki öğrencimin hani adlarını söylemek istiyorum. Yağmur ve Nisa'ya, aynı zamanda da Umay'a bu soruları çözerken bana yardım ettikleri için teşekkür ederim. Ve ayrıca bana bu soruları gönderen velime de çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eğer soru çözümlerini beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.